Sayın İl Başkanım, Parti Meclis Üyem, Sayın Milletvekillerim, gençlik kolları, kadın kolları, il, ilçe başkanlarımız, önceki dönem görev yapmış değerli vekilimiz, saygıdeğer başkanlarımız, sevgili yol arkadaşlarım, 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bizim geldiğimiz gelenek umutsuzluğu bilmez. Yenilgiyi hiç kabul etmez. Her zaman mücadele, daha fazla çalışma, daha fazla gayret, daha fazla birlik ve beraberlikle mutlaka ama mutlaka zafere ulaşılabileceğini bilir. Biz böyle bir milletin çocuklarıyız. Biz böyle bir liderin ardından giden Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadele neferleriyiz. Bayramınız kutlu olsun. Dimdik ayaktayız. 100 yıllık tarihimiz boyunca ülkemizin geçirdiği siyasal, ekonomik, toplumsal bütün buhranlarda ülkenin sigortası olmuş Cumhuriyet Halk Partisi'nin mensuplarıyız. Biz savaş meydanlarında kurulmuş bir partinin mensuplarıyız. Biz kurtuluş mücadelesi vermiş, ölüme koşmuş insanların kurduğu bir partinin neferleriyiz. Biz ülke kurmuş, kurumlarını kurmuş, devrimlerini yapmış bir partinin neferleriyiz. Bize asla yenilmek yaraşmaz. Asla umutsuzluk yaraşmaz. Bu elbise üzerimize bol gelir. Hiç uygun düşmez. Bir seçimden çıktık. Çok mücadele edildi. Sadece savaş meydanlarında bir ülkeyi kurtarmak için mücadele edilmez. Parlamentoda da çıkarılan yasalarla daha müreffeh, daha demokratik, daha özgür bir ülke yaratmak için de mücadele edilir. Bir belediye başkanı olarak ilinizde, ilçenizde gece gündüz çalışarak, herkesin belediye başkanı olarak şehrinizi daha gelişmiş, daha müreffeh, daha temiz bir şehir yapmak için çalışmak, mücadele etmekle de olur. Sadece savaş meydanlarında olmaz. Biz şu anda görevimiz, milletvekillerimiz parlamentoda, örgütlerimiz alanda, belediye başkanlarımız kendi görev alanında. Milletimize hizmet etmek, memleketimize hizmet etmek, yanlış giden şeyleri dik durarak dile getirmek, bağırmak, cesur olmak, yürekli olmak. Bizim görevimiz bu. Biz bunu yapacağız.
Hiç sutre arkasına çekilip kaderimize razı olmak yok. Elbette bir gün haklılar kazanacak. Çok eminim. Çok eminim. Mutlaka dik duran kazanacak. Onun için biz kazanacağız. Önümüzde bir yerel seçim var. Türkiye'de yerel iktidarımız var. Bunu unutmayalım. En değerli iktidar. Halka en yakın yöneticiler yerel yöneticilerdir. Halkla iç içedir. Bu iktidarımızı daha da tahkim edeceğiz, pekiştireceğiz. Daha fazla büyük şehirlerde söz sahibi olacağız. Bu çalışarak oldu. 4,5 yılı belediye başkanları boşa geçirmedi. Emek etti. Emek etmeyenler yerini emek edenlere bırakır. Emek edenler devam eder. Bu bir bayrak yarışıdır. Çok daha fazla başarı elde edeceğiz hep beraber. Buna inanıyor muyuz? İnanıyoruz. Can yürekten inanıyoruz. Can yürekten inanıyoruz. Bugün bayram. Tarihimizin çok önemli dönüm noktası. Bu milletin ulus olma yolunda temellerinin atıldığı ilk gün 30 Ağustos. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Ulu Önder'in başlattığı mücadelenin savaş zaferiyle taçlandığı günün adı 30 Ağustos. Ondan sonra Cumhuriyet kuruldu. Ondan sonra bu cumhuriyetin, laik demokratik cumhuriyetin kurumları kuruldu. Önce emperyalistler ülkeden temizlendi. Bağımsızlığımızı hissettik. Özgürlüğümüzü hissettik. Biz millet olarak bin yıllardır bu topraklarda özgürce yaşadık. Özgürce yaşamaya devam edeceğiz dedik. Bugünün adıdır 30 Ağustos. Bizim için önemlidir. Milletimiz için değerlidir. Ulu Önderimiz, atamız önemlidir. Onu ilelebet unutturmayacağız. Biz onun ardıları olarak, onun görüşlerini benimseyen, mücadele anlayışı içerisinde olan Ulu Önder'in peşinde başarıdan başarıya koşacağız. Bir kez daha 30 Ağustos bayramınızı kutluyorum. Sizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum.